Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve ne oynayacağımızı bilmiyoruz. Bu neymiş? Bunu oynayalım arkadaşlar, nasıl oyun olduğunu bilmiyoruz. Ama bu arada bunu her videoda söyleyeceğim artık.
Kenara yazdıracak.
10.000 beğeni ulaştığımda yüzümü göstereceğim. Bir dakika, tamam, kamerayı yerleştirdim. Lan. Açıl lan. Açıldı. Teleport silahım burada. Arkadaşlar bakın. Teleport. Oğlum neden eller gri? Gri olma, gri olma, gri olma. Aha, portal. Bir dakika, oyunun sesleri kapalı mı? Oğlum oyunun sesleri kapalı. Bir dakika.
Kuvveti uygulayamadığı Alman sporcu. Avusturyalı sporcu daha güçlü bir görüntü sergiliyor.
Bir dakika. Evet Türkiye. Evet Türkiye.
Henüz bacak kolunu uzun kullanabilmiş değil Alman sporcu.
Oğlum. Bir dakika.
Taçivazalar çok gecikti.
Oğlum hangisi bunu bilmiyorum ki.
Burada iki tarafa da Shido cezası verebilir.
Aa şimdi güzel şimdi. Şimdi, bir dakika.
Yine sporcularımız dışına doğru taşıdılar birbirlerini.
Şöyle hemen şunu kapal.
1 dakika 41 saniye kaldı.
Ya dakika açık.
İlk yarı finalin tamamlanmasına.
Şimdi. Hadi. Oğlum.
Tribündeki taraftarlar da sessizliğini koruyorlar.
Bir dakika, ben de kulaklığımı takayım arkadaşlar.
Uçuşlar çok geç kalıyor. Taçivazalarda çok zaman kaybediyor sporcular.
Bilgisayarın kendi sesini yükselttim.
Yine sakin davranışlar geliyor.
Bir de onun kendi sesi. Oo, çok güzel bir sesi var. Duyabiliyor musunuz?
Aslında ikisi de sakin oyunla başladığı için beklenen teknik kapasiteyi göremedik her iki sporcuda da.
Çok güzel bir sesi var.
Risk almamak için tribünün çizgisine doğru ilerliyor her iki sporcu. Maçın hakemi şimdi iki tarafa da
Bir dakika oğlum, ben nasıl gideceğim?
cezayı veriyor.
Aa!
Bir dakika, kendimizi göreceğiz. Oğlum ben bu muyum? Ben buyum. Oyunda bug var. Oyunda bug varsa bir dakika. Reset de çekemiyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ama bu oyunu oynamayacağız. Oraya ben daha bilmiyorum bu oyunu. Ben nereden biliyorum? Aa, farklı yüzler de olabiliyormuş lan. Bir dakika. Kulaklığı takmayı unuttum. Güncelleme Süper Bunny Roll. Ne lan bu?
Yere düştüğünde rakibi maçın hakemi göz geliyor.
Çek. Heh, tamam, kulaklığı taktım. Arkadaşlar bakın. Roblox Obby kolay parkur. Hani şöyle Roblox. Ama bu oyunlara inanmayın arkadaşlar. Ben bir kere bir dakika çevireyim. Bakın şu oyuna. Şu oyuna inanmayın. Bak böyle oyunlara inanmayın. Ben bir kere böyle bir oyunu bitirmiştim. Hiçbir şey vermedi. Bakın şuna da. Şuna da. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Böyle oyunlara inanmayın. Neymiş? Şu neymiş? Yok, olmaz. Bu neymiş? Babanın yanlış. O bu. Bu ne oğlum, ben bunu oynayacağım. İnşallah güzel bir oyundur. İnşallah değer. Lan bu ne? Siz benim karakterimi görebiliyor musunuz? Çok inşallah çok görebiliyorsunuz. Oğlum nasıl bir oyun bu? İnşallah siz renkli görebiliyorsunuzdur. Renkli göremiyorsunuz da ne yap? Bir dakika. Hadi ama. İyiyim var. Ekranın parlaklığını arttırdım, hiçbir şey yaramadı. Neyse. Ha, tamam görebiliyorsunuz. Bakayım. Kameradan bakacağım. Ha, sarılığımı görebiliyorsunuz. Ben Robux'um yok. Robux'um olmadığı için bunlar böyle şey kıyafetleriyle yaptım. Bir dakika, benim şey kıyafetleriyle hani ücretsiz kıyafetlerle yaptım ben. Birazcık daha parlaklığını arttırayım. Ne? Oğlum burada benim çalışanlarım var lan. He, ben önceden bu oyunu oynamıştım. Şuradan oğlum kamera düşecek. Kamera düşecekti. Beyler şarjım 16, ben birazdan bitiririm yani. 10 dakika falan olur bu video.
Bu ne? Sıfır. Oğlum ben bu oyunu... Oha! Bilgisayarı hackerladık da. Sese bakın. Çok sesli bu arada. Bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Ben neden öyle yaptım? Çünkü ben bu oyunu hatırlayamadım. Oğlum düşüyordu anasını. Evet. Oha. Hackerlar. Sesini duyabiliyor musunuz? Evet. 1 0. Hep böyle ses verdiğimi biliyorsunuz. Bir dakika. Evet, yüklendi. Yükseltmelere bakalım. Şu an nakitimiz bu kadar. Burada nakit yazıyor bu arada, görebiliyor musunuz? Çok az belli oluyor. Bu ne? Klavye seviyesi. Oh. Bu video bitecek. Evet, yüklendi. Duvar kağıdı var ama komutlar da var, hiçbir şey yapamıyorum. Oha bakın. Bunu şöyle yaptığımda dınk diye ses geliyor. Çok güzel bir şarkı buldum bakın. Bakın. Nasıldı? Bok gibiydi. Bok gibiydi sanırım ya. Oo. Bu ne lan? Anne. Ben ne yaptım?
Bayağı para verdi ama. Oo! Şu an ikiye katladı. İkiye katladı, çok iyi. Bir dakika oğlum, evime gitmek istiyorum. En baştaki ev bizim ev bu arada. Bakın Ermeniziyor diyor. Benim adım Emre'ydi. Neden Ermeniziyor bilmiyorum. Oraya da Türkiye var. Türkler izlesin sadece. Amerikanlar falan izliyorsun vallahi o. O Amerikanlar var ya ben. Küfür etmem bu arada. Çık oğlum. Hadi bu oyundan da çıkıyoruz. Şarjıma bakacağım bir dakika.
Arif başlayan
Ah, yardım oldu. Ha, birazcık daha var. Doğru. Oo. Arkadaşlar bu görüntüleri hatırlıyor musunuz? Hani artık 15 falan yazıyor hatırlıyorsanız. Artık 15 yazıyor Brawl Stars'ta. Ama bugün sanırım yarın Mega Kutuların yine son günü olacak diye düşünüyorum. Oğlum bu ne? Oğlum sese bakar mısınız? Benim Brock var mı lan Brock? Ben Brock istiyorum. Oğlum Brock yok. Leon! <gasps> Çekil. Kaç, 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 kaç. Oğlum biz ne olacağız o zaman? Poco da olmak istemiyorum. Poco'yu sevmem. Spike. Crow! Crow! Tüm efsanevi karakterleri almışlar anasını. Oğlum ben bok gibi karakterler mi seçeceğim şimdi? Ben çıkıyorum anasını. Bir efsanevi bulamadım. Bir şey bakın. Bu oyundan çıkamazsın. Hayır, hayır, bu oyuna girmem ben. Bu oyundan çıkamazsın. Bu oyundan çıkamazsın diyor. Oynamayalım. Benim başıma geldi bir kere daha. Şunu. Bu oyuna giriyoruz da. Lan o! Oğlum oyun. Oh! Oğlum oyun çok sesli. Kulaklarım çınladı lan.
Oynamıyorum ya. Klon ordusu. Aa, klon ordusu. Stop me. Ne diyor? Oğlum. Şurada bir şey diyor da anlamıyorum. Oha, kullanılıyor. Bu neymiş? Öyle biliyorum. Oğlum adam cat mi? Büyütebiliyoruz mu? Yükseltmeler. Adam kendini çoğalttı. Boyut. Hı. Aa, Emiray ordusu. Baba baba baba. Maksimum klon. Maksimum bu kadar. Morflar. Kendimiz ücretsiz. Oğlum benim Robux'um yok. Ama benimki daha güzel ya. Şu Türk bayrağına bakar mısınız? Maksimum klon bu kadar. Gelin klonlarım. Oğlum biz ne kadar klonuz? Abo. <laughs> Askeriye gidiyoruz sanki. Tamam, çok iyi. Aa! Aa, şuradan zıplamalar var da bunlar da parayla. Aynen, bunlar Robux'la. Bunlar boyutlar. He, boyutlar normal parayla. Zıplamalar da bu kadar. Zıplama yine zıplama. Aa, bunlar var. Kendimize daha çok şey yapma yok mu? Arkadaşım yok. <sighs> Olmaz ama ya. Bum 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 bum. <laughs> Müzik çok güzel. Gelin. Sıra olun askerler. Dönün etrafınızda. <laughs> Bu nasıl manzara?
Oğlum nasıl Robux'ta olabilir? Ananı. Of. Robux istiyorum ben ya. Yükseltmelere bakayım. Burada. Biz bu kadarız. Bayağı bir klon ordusu geliyor. Oğlum başka bir oyun oynayacağım. Sınırsız klonlamak istediğim bir oyun. Klon yazalım şuraya. Oğlum ben klavye tuşlarına bir alışık bile değilim. O yüzden yavaş yazabilirim. Oğlum. Klon. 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 Şarjım şu an 12. Haylak sireni. Beni klon. Oo, çok iyiymiş. Beni klonla. Oh. Nerede lan? Klonla. Ya oğlum bunun da mı artış var? Klonla. Ya bunlar mı? Denizde vardı oğlum. Bunu nasıl arttırabiliyoruz? Oğlum. Klon ordusu bunu oynatmak için bununla oynayalım. Çaylak treni de var burada. Yani TL. İnşallah bunu. Oh tamam, sınırsız klonlayabiliyor. Oğlum. Oh. Oğlum heykelimi çizmişler. Arkadaşlar heykelimi çizmişler. Aa, benim minik oğlum gelmiş şurada. <laughs> Bazen şöyle çıkabiliyor. Minik birisi gelmiş şurada. Aa, büyüdü. Yeni oldum. Ne oynayalım hadi. Oo. Bak arkadaşlar, bu oyunu ben oynamak istiyorum. Güzel bir şeye benziyor. Oyuna başla oğlum. Arsa seçin. Ben en iyi yerde olmak istiyorum. Bam.
Bim. Aa, bunlar zaten bedava. Klonlarım Aa, savaşıyormuş. <laughs> Hadi savaşın ordularım benim. Ama biraz hızlı üretime var mı lan? Çok güzel olur. İnşaat et. Ah, altın gerekiyor da. Bu ne lan? Oh, money. Yani para anlamında. İngiliz. Verin lan paramı. Oh, burada benim. Oh. Ermir Zehir Kralı geliyor. Ama bunlar beni öldürür ya. Çok Oha, Brawl Stars'taki kit var. Oğlum benim alanıma saldırıyor bunlar. Brawl Stars'taki kit var anasını. Kit klonları da var. Adama bak. Adam bir de bunu daha çok geliştirecek bakın. Bakın daha çok geliştirecek bunu. Hadi öldüm bakalım. Bam. Oo, başka silahları var. Hadi koşun. Bir dakika arkadaşlar. Bir karakteri sıfırlayayım. Arkadaşlar videodan bu kadar. Videodan bu kadar. 100.000 beğen, pardon 100.000 diyorum ya. 10.000 beğeni ulaştığımızda hem yüzümü göstereceğim hem de video çekeceğim Roblox'ta. Bakın. Böyle gülümseyeceğim. Böyle gülümseyeceğim. Bakın böyle gülümseyeceğim. Şöyle yüzümü gösterdiğimde böyle gülümseyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bu video çok uzun oldu. Görüşürüz. Bay bay.